Şimdi arkadaşlar şu yayınlar kısmına gelip ilk yayınımı yapmak istiyorum. Bunun için yayınlar kısmında şuradan arkadaşlar yeni yayın deyip ilk yayınımı oluşturabilirim. Şöyle bir şey diyeyim. Ne olsun? Bilişim Kulübü web sitemiz yayında. İki nokta üst üste. Şuraya bir şeyler yazayım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bilişime dair her şeyi takip edebileceğiniz web sitemiz yayında. Web sitemiz yayında dedik. Ve ön izleme yapayım şöyle. Bakın arkadaşlar, ilk yayınım bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu kapatayım. Yayınla diyorum. Bu işlemle bu yayın blogunuzda paylaşılacak, onayla diyorum. Şimdi bakın şurada blogumun ana sayfasını yenilediğimde yayın burada görünüyor. Devamı dersem şu şekilde geliyor. Geri dersem geliyor. Yayınlarım burada. Şimdi bir tane daha yayın yapayım. Ne olsun? Gelip web sitemize dair olsun. Web sitemize dair. Şimdi şöyle bir çeşitli şeyler görelim. Neler görelim? Bu web sitemizde. Şimdi arkadaşlar şöyle geleyim. Bakın burada ileri geri yapabilirim. Ctrl Z, Ctrl Y. Yazı türü seçebilirim. Yazı boyutu, paragraf, kalın yapabilirim, italik yapabilirim, altı çizili, üstü çizili, yazının rengini değiştirebilirim. Yazıya arka plan rengi verebilirim, link verebilirim, resim ekleyebilirim, video ekleyebilirim, özel karakter vesaire. Bunları görebiliriz. Maddelendirmede de bulunabilirim. Şöyle tıklayınca şöyle maddelendirme ekledim. Mesela bu web sitemizde programlama, ondan sonra sallıyorum siber güvenlik, sonra oyun, sonra ağ, enter dedim bir daha gibi alanlarda paylaşımlar yapılacaktır. Şimdi arkadaşlar yayınla dersem onayla. Şimdi Bilişim Kulübü kısmına gelip yenilersem bakın gördüğünüz gibi yeni yayında düştü. Yayınlarımızı paylaşabiliyoruz.